Nasılsınız kardeşim? İyisiniz inşallah. Bugün yoruldum arkadaşlar ya. Vallahi billahi koştur koştur yoruldum ya. Düzenli yayıncı nasıl ama pazartesi geleceğim dedim. Geldim. Abi fıkramızı anlatmadın. Kardeşim fıkra yok bugün ya. Fıkram aklımda yok. Bir gün bir tane adam eczaneye gitmiş. Demiş ki kardeşim burada demiş tavuk var mı demiş. <laughs> Eczacı demiş ki burada da tavuk ne arasın lan demiş. Git lan şuradan demiş. İki gün geçmiş adam yine gitmiş. Demiş ki burada demiş tavuk var mı? Eczacıya. Eczacı demiş ya burada demiş tavuk ne arasın? Burası eczane kardeşim. Adam gitmiş. Ertesi gün bir daha aynı olay. Tavuk var mı burada demiş. Ya tavuk mavuk git, git hemşerim buradan demiş ya. Boynunu kilitleyeceğim şimdi. İki gün geçmiş eczacı demiş ki dur demiş ya ben sana bir Ali Cengiz oyunu yapayım. Bunun derdi ne? Ondan sonra adam yine gelmiş. Eczacıya demiş ki burada tavuk var mı? Eczacı da demiş ki tavuk var burada demiş. Şu demiş tezgahın arkasında demiş. Gel demiş tavuk var. Adam da dönmüş şöyle bakmış demiş ki ulan eşşoğlu eşek. Eczanede tavuğun ne işi var demiş. I am Jugu.